Evet, eğitim serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Dilerseniz bu yayında ikinci bölümde konuştuğumuz trend ve kanal çizimleri üzerinden bir kez daha geçelim ve bu sayede hem tekrarımızı yapmış olalım hem de sizlerden gelen bazı sorulara cevap bulmaya çalışalım. Tabii ki bu konuya geçmeden önce şunu belirtmek isterim. Analiz kanalımızda paylaştığımız pratik çizimler genelde bizim güncel analizlerimiz olacaktır. Yani güncel fiyatlar üzerinden pratik çizimler paylaşacağız ki bu sayede hem çizim yapmayı öğrenirken bir yandan da güncel analizleri de takip etme fırsatımız olacak. Gelelim şu konuya. Bazı güzel mesajlar aldım. Hocam bu kanalı ben de çizdim sizinle birlikte ve özellikle pratik çizim çalışmanızı gördükten sonra bu çizimi ben de yaptım ve buradaki dönüş sinyalini ben de yakalayarak bu düşüşten kendimi koruyabildim tarzında mesajlar aldım. Bu beni son derece mutlu etti. Ee, şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu piyasada evet çok fazla teknik kullanıyoruz ve çok fazla çizim yapıyoruz ancak özellikle kullandığımız indikatörleri hiç baz almıyorum. Sadece bu kanal çizimini yaparak dahi bir yükseliş kanalı çizdikten sonra şu dönüş sinyalini yakalayarak dahi kendimizi sert düşüşlerden koruyabiliriz. Tabii bunu yaparken kısa vade analizi yapacağımız için grafiğimiz genellikle on beş dakikalık, bir saatlik ve en fazla dört saatlik olması önemlidir. Tabii ki analize başlamanın kuralı neydi? Önce o grafiği günlük görünümde bir incelemekti. Günlük görünümde fiyatın nereden geldiğini ve nerelere doğru yolculuk ettiğini gördükten sonra fiyatın makul ya da pahalı olduğuna karar verdikten sonra risk analizimizi yapıyoruz ve kısa zaman dilimlerinde küçük bazı vurkaçlar, bazı alım satımlar, bazı trade işlemleri yapmaya çalışıyoruz. Gelelim sizlerden gelen bazı soruları cevaplamaya. Evet hocam, ben net bir şekilde grafiği karşıma aldığımda fiyatın bir kanal içerisinde hareket ettiğini görebiliyorum. Ve bu kanalın düşüş kanalı mı yoksa yükseliş kanalı mı olduğuna da karar verebiliyorum. Ancak konu çizim yapmaya geldiğinde, yani bu kanalı şekillendirmeye geldiğim zaman bu trend çizgilerini yerleştirmekte zorluk yaşıyorum. Bu çizgiyi evet aldım fakat nereye bırakacağıma bir türlü karar veremiyorum. Dilerseniz bu soruya birlikte cevap bulmaya çalışalım. Bakın, tabii ki ilk denemenizde bu çizgiyi cuk diye böyle olması gerektiği yere bırakmayı beklemeyin. Kendinize bu haksızlığı yapmayın. Bu trendi aldıktan sonra istediğim gibi zaten taşıyabiliyorum. Önceliğim dipleri birleştirmek olacak. Dipleri birleştirdikten sonra sağ tıklayıp bu çizgiyi klonladığımda işte yukarıdaki bandı da yakalamış oluyorum.
Peki, çizgilerimi aldım. İstediğim gibi oynatabiliyorum şeklinde konuştum. Ve temasın en çok olacağı bölgeyi yakalamaya çalışacağım. Ben bu çizgiyi şu noktaya taşırsam bir ve şurada iki temas olacak, öyle değil mi? Ancak şu bölgeyi taşırsam bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi temas var. Temas ne kadar çok ise bizim trendimiz o kadar doğru çizilmiştir ve o kadar güçlüdür. <clears throat> Bakın yine retest konusunda da burada güzel bir örnek var karşımızda. Yükseliş trendinin kırılımı, hatta daha önceden alırsak şöyle yapalım. Yükselen kanal içerisinde <clears throat> fiyatı defalarca e, üst banda taşıdıklarını ancak bu bölgeyi kıramadıklarını görüyoruz. Özellikle son hareketinde bu bölgeye kavuşamayışı bize şu sinyali vermiş. Hocam ben daha fazla üst bandı denemeye e, takatim kalmadı ve artık kendimi uçurumdan aşağı doğru bırakmak istiyorum şeklinde bir sinyal vermiş bizlere. Zaten bu sinyali gördüğümde ana kanalımızdan bir uyarı paylaştım. Kar almayı unutmuyoruz şeklinde. Bu dönüşten sonra takip edeceğimiz lokasyon daha önce de konuştuğumuz gibi yükselen kanalın alt bandı olacaktır. İşte buradaki kırılım ve ardından gelen retest dokunuşu ile birlikte düşüş sinyali net bir şekilde onaylanmış olacaktır. Zaten önce yaptığımız çizimde de bunu anlatmaya çalışmıştım. Fiyatın hemen hemen aynı hareketi yaptığını ve düşüşün daha da ivmelendiğini görüyoruz. Evet, düşünüyorum başka nasıl sorular geldi. Cevap bulmaya çalışalım. Tabii bir de şu var. Grafiğimizi dört saatliğe alalım isterseniz. Hocam bazı grafikler o kadar çok fitilli ve o kadar çıkıntılı ki ben çizim yaptığım zaman bütün dipleri aynı hat üzerine taşıyamıyorum ve şöyle yapalım. Mesela evet, burada o kadar bozuk bir trend var ki yani şu bölgeden baz alsam buradaki temasları kaybediyorum. E, buradan alsam buradakini kaybediyorum. Bu şekilde oynayarak, bu çizgiyi taşıyarak kendimize en çok temasın olduğu bölgeyi rahat bir şekilde bulabiliriz. Bakın buldum bile. Bu bölgede bir, iki, üç, dört, hadi burayı da sayalım. beş, beş tane temasın olduğu bölgeyi buldum. Aslında burada da büyük resme baktığımız zaman bir önceki sert düşüşte de <clears throat> yine bu dönüşün net bir şekilde bize sinyal verdiğini ve sadece bu kanal çizimi ile birlikte bu düşüşten korunabileceğimizi görüyoruz. Ne demek istiyorsun hocam? Bir kez daha tekrar edelim. Bakın yükseliş kanalı bizim için tehlikelidir şeklinde bir yorum yapmıştık. Çünkü Alt bandı kırıldıktan sonra aslında yükseliş trendi kırılmış olacak ve sert düşüşler izleyebileceğiz. Zaten yükseliş kanalının ana kuralı budur ve özellikle bu piyasada yön bulma konusunda bize ışık tutacaktır. Burada bir, iki, iki kez üst bandı test ettiğini, şu an dört saatlik grafikteyim ve bir önceki, iki hafta önceki o devasa düşüşü yorumlamaya çalışıyoruz. Yine üst bandı iki kez test ettiğini, üçüncüye gücünün yetmediğini, artık dördüncüde tamamen bu bölgeden uzak kaldığını gördüğümüzde burada bir dönüş sinyalini almış olduk. Zaten o dönemde de temkinli konuşmamızın Okan Hocam'la birlikte kar alma konusunda uyarılarda bulunmamızın sebebi bu dönüş sinyali idi. Bakın trend kırıldıktan sonra tabii ki retest her zaman olacak diye bir kaydı yok. Burada retesti yap-, dahi yapmadan sert bir şekilde aşağı düşmüş. Ve düştükten sonra yeniden bir yükselen kanal oluşturmuş. Bu kez bu bölgeyi kırarak yeniden sert düşmüş. İşte bu şekilde çizimlerimizi takip ederek dört saatlikten ya da günlükten saatliğe ve on beş dakikalığa geçerek kısa vade analizlerimizi yapabiliriz. Kendimizi ve bütçemizi düşüşlerden sadece bu temel bilgi ile korumaya çalışabiliriz. Tabi bazen öyle hareketler olur ki bir yükseliş kanalının alt bandı kırıldı zannederiz. Bakın burada. Bizim için önemli olan retest dokunuşudur. Bir direnç, bir destek ya da bir trendin alt bandı, üst bandı kırıldıktan sonra beklememiz gereken bu kırılımın onayıdır. Ve bu onayı retest dokunuşu ile birlikte alırız. Bakın burada retest yapmamış. Düştüğü gibi yeniden yukarı fırlamış. Demek ki burada bir silkeleme operasyonu yapılmış, fake bir düşüşmüş diyebiliyoruz. Ancak burada düşmüş ve ardından retestini yaparak bu düşüş sinyalini, ta burada başlayan bu düşüş sinyalini net bir şekilde onaylamış bize. İsterseniz bu bölüm bu kadar olsun. Hemen ardından yeni konumuzla ilgili e, bir kayıt yapacağım. Artık yavaş yavaş temelimizi attığımıza göre indikatörlere, formasyonlara ve çeşitli çizimlere başlayalım. Tabii ki bütün çizimlerimizde, bütün analizlerimizde şu ana kadar öğrendiğimiz bilgileri kullanacağımız için bu bölgeye kadar bir sorununuz varsa videoları tekrar tekrar izleyerek ya da bana özelden sorular sorarak eksiklerinizi gidermeye çalışın. Herkese iyi çalışmalar. Yeni videoda görüşmek üzere.